Arkadaşlar sizlere bugün kendi Popstar'dan nasıl para kazanacağız onu göstereceğim. Para kazanmadan önce bu uygulamadan para kazanabilmek için referans kodu gerekiyor. Referans koduyla giriş yaparsanız, yani link ile aşağıda videoda bırakacağım, yorumlarda bırakacağım link ile giriş yaparsanız emin olun siz de benden daha fazla kazanabilirsiniz diyorum ve videoya geçelim. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere ben internette nasıl para kazanılır, kazandığımız parayı Papara hesabına nasıl aktarırız onu göstereceğim. Öncelikle Papara hesabımı size göstermek istiyorum. Şifremi girerek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 390,48 kuruşumuz var. Kendi uygulamamıza giriyoruz. Kendi Popstar. Uygulamanın mantığı elmas biriktirip para çekmek. Tabii bu ufak ufak gelirler elde ederek buradan benim gibi para biriktirebilirsiniz. Oynuyorsunuz hocam. Burada patlatmalar yapıyorsunuz işte. Ve çarkı çevirmeniz gerekiyor. Çarkı çevirmeniz için video izlemeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, videomuzu izledik. Çarkımızı çeviriyoruz. %100 elmas geldi. Evet, 1.5 elmas aldık. Şimdi biz 6 elmas biriktirince 6 kuruş oluyor. O yüzden 6 kuruşu elimizden geldiğince çabuk biriktirmek için ya bu şekilde çark çevireceğiz ya da şu çıkan elmasa tıklayacağız, reklam izleyeceğiz. Ve evet, gördüğünüz gibi bizlere 1.69 elmas ve 1.69 yıldız verdi. Bunu ikiye katlayabiliyoruz. Evet, videomuzu izleyerek ikiye katladık. Arkadaşlar video izlerken bu video reklamlarını ben hızlıca geçiyorum. Hani fazla video uzamasın diye. İddiaya tıklıyoruz ve 7.67 elmasımız oldu. Bir günlük giriş yapma koşulu ve 0.06 olması lazım ki 0.07 elmas TL'miz var yukarıda gördüğünüz gibi. Bunu çekebiliyoruz. Öncelikle çekmeden önce bir hesabımıza tekrardan bakalım. 390,48 kuruşumuz var. Gördüğünüz gibi. 390,48. Bir de ben bayağı bir ödeme almışım. Hani 3 kuruş, 7 kuruş, 12 kuruş, 6 kuruş gibi gibi. Bunu da şundan yapıyoruz. Buraya geliyoruz abi. İddiaya tıklıyoruz. Papara hesabınızı yazıyorsunuz. Ben Papara hesabım burada numaram. Çekilmeye tıklıyorsunuz. Ve 6 kuruşum evet başarıyla geri çekildi. Lütfen ödemeyi bekleyin diyor. Ve 6 kuruşum şu anda Papara hesabıma gönderilmiş olması lazım. 390 48 ne eder? 54 falan olması lazım şurası. Aynen bakın. Kendi Popstar bize 0.06 kuruş gönderme yaptı. Böylece video izleyip Bir de günlük burada para çekilme sınırları var. Mesela bir tane kalmış. 15 kuruşluktan 5 tane var. 150'den bir tane var mesela. 150 lira biriktirirsem bir tane çekebiliyormuşum. Gibi gibi. Günlük 5 lira kazanma videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki para kazanma videomuzda sizlerle birlikte olacağız. Esenlikle kalın.